Dünyadaki bir nefeslik vakit ahiretteki bin yıldan kıymetlidir. Çünkü ahirette ibadet yoktur, tevbe yoktur, nefsle mücadele yoktur, haramdan kaçma mücadelesi, küfre düşme endişesi yoktur, İslam'a hizmet imkanı yoktur. İşte cehennemde kalanları için bir nefislik dünya zamanı sonsuzdan daha hayırlıdır. Çünkü tekrar dünyaya sadece bir nefislik yollansalar yapacakları iş kelime-i şehadet getirip amentü'yü okuyarak iman etmek olur. Ancak bu imkan verilmez. Ebedi yani sonsuz ne demek? İyi anlamak lazım. İmam-ı Gazali Hazretleri buyuruyor ki, cehennemde ebedi kalacak olanlara faraza siz dünyadaki göl ve denizdeki damlalar adeli, adedince, kumsallardaki kum taneleri adedince yanacaksınız denilseydi o sevinçle nasıl yandıklarını anlayamazlardı. Çünkü bunlar da bir gün biter. Yine İmam Gazali Hazretleri buyuruyor ki, bütün dünya gökyüzü dahil buğday tanesi dolu olsa bir serçeye deseler ki her sene bir tane yiyeceksin, o buğdaylar biter. Ebediyetin yanında hesabı bile olmaz. Müslüman anne babanın yüzüne şefkatle bir defa bakana Allahu Teala kabul olmuş bir hac sevabı verir. Bin kere baksa bin kere. Bir Müslüman tenkit edilirken sus diyene yüz şehit sevabı verilir. Ölün ama namaz, namazı bırakmayın. Zira dinin direğidir. Kim terk ederse dinini yıkmış olur. Ahirette Allah rızası için yaptığımız ibadetler geçerlidir. Lüzumsuz şeylerle uğraşmayın. Ehli sünnet alimlerinin kitabında her gün kitaplarından her gün bir veya iki sayfa okuyun. Feyz alır. Feyz demek nur demektir. Nur kalbe yağar, kalbi temizler. Okudukça kalbiniz nurlanır. Okuduğunuzu anlamaya başlarsınız. Helal lokma yiyenler rahat namaz kılar. Çünkü namaza engel haram lokmadır. Helal lokma yiyen koşarak namaza gider. Siz namaz kıl demeseniz de onlar namaz kılar. İmanın şükrü hubbu fillah buğdu fillah'tır. Ölümü hatırlamak huzur ve saadetin kaynağıdır. Ömrü uzatır, unutmak ise ömrü kısaltır. Bu an son, bu an son an demeli ve ona göre çalışmalıdır. Öfke insanın aklını örter. O zaman şeytanın avucuna düşer. Şeytan da onu istediği yere sürükler. Öfkelenmek insanın dininin, imanını götürebilir. Bundan çok korkmalı. Öfkelenmeyin çünkü kötülükler her zaman öfkeden doğar. Bir insanda kibir varsa bunun alameti öfkesidir. Kibirden öfke doğar. Bir kimse asıl surat, asık suratlı ve öfkeli ise iyi alamet değil. Büyüklere hürmet, küçüklere şefkat gösterin. Ma'rufi Kerhi Hazretleri sevdiklerini ve talebelerini öğütler. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar.